Herkese merhaba. Ben Balance Body Master Eğitmeni Tuğçe İrtem. Bugün sizlerle birlikte etkili bir karın serisi yapacağız. İhtiyacınız olan tek şey kendi vücut ağırlığınız. Hazırsanız sırt üstü yatarak başlayalım. Yavaş yavaş derecelendireceğim hareketleri. Önce sırt üstü yattım. Ayaklarım yerde ve paralel. Dizlere dikkat, özellikle kalça, diz, ayak bileği ve ayak parmağının birinci ve ikincisinin tam ortası aynı hizada kalsın. Elleri başın arkasında bu şekilde birleştirdim. Dirseklere dikkat, boynu çekiştirmememiz burada çok önemli. Dirsekler göz ucumla görebileceğim kadar açık. Ne tamamen yere yapışık ne tamamen kapalı. Al bir nefes. Nefes verirken kürek kemiklerinin arkasına kadar kalk ve bükül ve tekrar gel. Ve her nefes verişte kalkıp iniyorum. Bunu yaparken iyice nefesi ağzımdan boşaltıyorum. İki tane daha. Ve son bir tane. Yattık. Şimdi buraya kadar rahatım diyorsanız tek bacağı masa pozisyonuna, tabletop'a kaldırıyorum. Dizim 90 derece. Her kalkışta bacağı ileri doğru uzatıp geriye çekeceğim. Ve ver nefes ve al. Devam. 3 tane daha. Son 3, 2 ve son kez 1. Yattım. Yavaşça yerine koydum ayağı. Diğer bacağı tabletop pozisyonuna kaldırdım ve ver nefes. Her kalkışta nefes veriyorum ve kürek kemiklerinin arkasına kadar kalkarken dikkat et, ellerinle boynunu çekme. 2 tane daha ve geldim. Şimdi iki bacağı birden masa pozisyonuna alıyorum 90 derecede ve nefes verirken kalkıyorum 6 tane. Ver nefes ağızdan, al nefes burundan. Son 3 ve 2 ve 1. Yattım. Ve şimdi tekrar bükülerek kalkıyorum. Ellerimi öne doğru uzatıyorum. Bir sağ, bir sol bacağımı uzatıyorum. Dikkat, gövde yukarıda, aşağı düşme, nefes al ver ve bacağı uzat. Eğer bacağı uzatırken belin açılıyorsa çok yere doğru uzatıyor olabilirsin. Henüz o kadar güçlü olmayabilir karın kasların. O yüzden zorlananlar tavana, zorlanmayanlar ileriye doğru uzatarak devam edebilirler. 2 tane daha ve geldim. Şimdi iki el bacağın üstünde, dirsekler hafifçe dışarı dönük ve gövde sabit, dikkat. Kol ve bacak ileri ve topla. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. Dikkat et, bacaklar uzanırken belindeki boşluk artmasın.
Devam et, iki tane daha. Vererek topla son kez. Uzandım ve geldim. Burada başın arkasına al elleri, bacakları kaldır. Aşağı doğru indiriyorum ve vererek topluyorum nefesi. Al ve ver. Dikkat et, yine bacakları nereye kadar indireceğin belini açmadığın açıyla orantılı. Eğer hızlı bir şekilde açıldığını hissediyorsan açıyı küçük tut. Eğer ben rahatım, zaten antrenmanlıyım dersen biraz daha aşağı indirebilirsin. Ve son, kaldım, gel, tut, hop, bir oturma pozisyonuna geldim. Şimdi kollar geride. Tek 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 her omuru yuvarlayarak mata doğru değdiriyorum. Al bir nefes ve vererek yukarı. Kısa bir nefes al burundan, verirken geriye doğru gel, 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 titrediğin noktada kal. Al bir nefes ve ver. Yukarı doğru uzan. Bir kez daha. Ve burada kaldım. Büyük bir nefes al burundan. Boşalt ağızdan, ağızdan boşaltırken karın kasların iyice toplansın. Ve al ve boşalt ağızdan. Son bir kez al nefes ve boşalt. Al bir nefes ve verirken kalk ve otur. Ve tekrar şimdi geriye doğru giderken sağ bacağı tabletop'a kaldır masa pozisyonuna. Tek el dizin içinden, diğeri ayak bileğinin dışından aşağı doğru in ve bacağı uzat, kal ve değiştir. Ve değiştir. Dikkat et, ellerin tamamen dizini göğsüne çekmesin. 90 derecede mümkün olduğunca tutmaya çalış. Son bir tane daha yapacağım ve geldim. Şimdi tek bacağı uzat ve tut. Al nefes, ver değiştir, al nefes, ver değiştir, değiştir. Eğer burada dizin tam düzelmiyorsa hafifçe bükülü de kullanabilirsin. Ve kal burada. Kısa kısa. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve değiştir. 8, 4, 3, 2, 1, hop ve çek karnına doğru dizlerini. İyi gidiyor mu? Al bir nefes. Koy ellerini başın arkasına. Nefes verirken kalktım, büküldüm ve criss cross için hazırlanıyorum. Tek bacağım ileri ve dizin dirseğe değmeli diye bir şey yok. Mümkün olduğunca yukarı doğru bükül ve yan karın kaslarını, oblikleri kullan ve dön. Sanki kürek kemiklerinin üstünde bir gondoldaymışsın gibi dön. Dikkat et, boynunu sağa sola çekiştirme. Göbek deliğinin üstü dönüyor olmalı.
Bu şekilde oyalıyorum konuşarak ve devam et. Son 4 ve 3 ve 2 ve 1 gel. Sarıl dizlerine ve yavaşça kalk. Bir plank pozisyonuna geleceğim. Ellerle omuzlar aynı hizada olsun. Bacağı gönder, tak ayak parmağını, diğerini gönder, tak ayak parmağını ve bir sağ diz, bir sol diz çek. Dikkat et, boynun düşmesin, dizlerine bakma. Başının tepesinden bir ip seni karşıya doğru çekmeye devam ediyor. Ve geldim. Bir sağ, bir sola, çaprazlara doğru dizleri çekiyorum. 3, 2 ve 1. Geldim. Kalçayı bir sağ, bir sola. Topla merkezde tekrar yana. Bunu yaparken ağırlığını mümkün olduğunca iki elini eşit dağıtmayı düşün. Tek tarafa yığılıp kalma. Omzun içine çökme. Devam et. Huh. Ve geldik. Bir aşağı bakan köpek pozu. Pike pozu. Ve burada bir sağ, bir sol. Yürü. Topukları tek tek yere basmaya çalış. Ve gel plank pozisyonuna. Yavaşça yere in. Ve bir çocuk pozu. Burada birkaç nefes alıp verebilirsin. Ve yavaşça kalktık. Ve bitirdik. Sağlıklı kalmaya ve egzersize devam et. Herkesi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.